Koyalım dondurma çubuklarını.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba Fluttershy, hoş geldin.
Duydum ki siz çok güzel dondurma ve pastalar yapıyormuşsunuz. Yarın da Pinkie Pie'nin doğum günü var. Acaba onun için bir pasta hazırlayabilir misiniz?
Tamam.
Tamam.
Defne, pasta seti burada. Aferin.
En büyük bu.
Evet, büyük bu. Gel açalım.
En büyük bu.
En büyüğü mü bu? Önce bu seti birleştirmemiz gerekiyor. Parçaları takalım mı Defne? Bak bunu buraya takacağız.
Bu aynısından da var.
Buraya. Bu da buraya.
Anne takamıyorum.
Ben yardım edeyim sana. İşte setimiz hazır.
Kelebek.
Kelebek, yıldız,
Adamın, anamın, anamın.
<laughs> çocuk kalıbı. İşte renkli oyun hamurlarımız. Limon ve çileği karıştırıp koyalım. Gel.
Takışalım.
Evet. Karıştır onları birbirine. Gel. Karıştırdık. Defne. Hadi bastıralım. Bu hazır.
Anne adam adam mı?
<laughs> Defne, bak burada doğum günü pastası şekli var. Kat kat bundan yapabiliriz. Pembe koyduk. Her katına farklı renk koyabiliriz. Yeşili koyar mısın? Şuraya.
Anne ben yoğuracağım.
Tamam, sen yoğur ve koy. Son olarak da lacivert koyalım. Verir misin birazcık? Teşekkürler.
Büyük.
Büyük.
En büyüğü bu anne.
Şimdi kapatalım.
Anne bu en büyüğü. Bak. Lazım.
<laughs>
Defne.
Pastamız hazır sanırım. Ta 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 tam. Tabağa verir misin?
Gerçek yıkıyor bunlar.
<laughs> Hadi doğum günü pastamızı tabağa koyalım. Hangisine?
Bana
Yeşile mi, maviye mi?
maviye.
Maviye. Etrafına da yapmış olduğumuz kremayı koyacağız.
Süsleyelim anne.
Tabii ki süsleyebiliriz Defne. Buraya koyalım. İstersen kalp ya da meyve olarak çilek yapabiliriz. Tamam, sen onu yap. Ben kalp yaptım. İşte doğum günü pastası hazır. <laughs>
Harika görünüyor. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Doğum günü kutlu olsun. Görüşürüz. <laughs> Burnuna.
Kadar.